Evet değerli sayın basın mensupları, doğrusu işte acısıyla, tatlısıyla işte müdürlük görevimi sona erdi. Da makamımı devrettim Usta Yusuf'a. İnşallah hayır olur.
Sayın müdür.
Efendim?
He, affedersiniz, şimdi müdür döksen, ben yenge müdürden konuşurum. Sayın müdür, eşittiğimize göre müdür olduktan sonra bir şeyler değişmeğimizi duyduk.
Bəli.
Acaba tamamdır?
Bəli, doğru eşidibsiz. Çox şeylər dəyişdirmək vardı. E, bura özü vələ ki yengidir, bəs amma gövdümə görə deyil. Bunlar hepsini dəyişdirmək istəyirəm. E, özü bilsən, yəni bunlar əski oldu. Yəni gövdümə də görə deyil, becərmirəm.
Hayatım benim. Benim zamanımda müdür buydu hayatım.
Sənin döneminde model buydu. Bəs mənim dönemimde model ayrı olur. E, ben şey etmeyeyim, başka sorarmayayım hayatım. Buyurun.
Buyurun, başka soruları almayalım, gidelim siz buyurun.
Hayır, hayatım. Buyurun.
Buyurun, buyurun, buyurun. Sağ olun, teşekkür ederim, sağ olun.
Sağ olun.
Buyurun, buyurun, buyurun. Hapse gitme, girme adama. Buyurun.
Yalla hayat.
Buyurun, gözü başım yanı beni, buyurun. Sayın müdür, bak sana bir nasihat verim. Sen bu basın mensuplarına çok üz verme. Sen bunlara üz versen, bunlar seni yerler. Daha gece gündüz, anısan burada yatarlar daha. Benece hayatım.
Biləm, biləm. Bəs macal ver mənə, qoy gəlib koltuğumda oturum.
Ben bazı kere buradan acayip sesler eşiderəm. Belə garip garip sesler eşiderəm.
Korkma, bir şey olmaz. Ben üst bismillah diyerem, bir şey olmaz.
<laughs> Vallahi doğru sen. Mən bilsəydim, mən də bundan əvvəl oturardım, hə bismillah deyərdim. Daha niş korkuram mən doğrusu. Buyurun, buyurun, geç oturdu, buyurun. Buyurun, buyurun.
Sen müsaade etsen zaten otururum hayatım.
Ha, e, e, bir, bir sene o zaman e, e, şeydi. Bak ben bir tay oturam indi. Bir tay oturam, sen gel yanışamda gel.
E?
Buyurun, buyurun gel. Yerimiz oğlu gel.
E nerede oturum?
Oğlu, oğlu gel otur gel gel.
E harada oturum? Yalla babsele.
Gel gel oğlu. Otur, otur gel otur gel.
Ha yalla ha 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 yalla baba.
Otur, otur, otur oğlu oğlu.
Ha düşer avval.
Oğlu oğlu sen, sen ot, ot karışma otur.
Yalla ha hadi.
Ot, ot.
Hadi hadi hadi.
Ot bak.
Harda harda otur.
Yerimiz oğlu ot. Ot, ot.
Al al ha ha.
Ot. Ah, bak.
Yalla harda.
Bak yerimiz oldu. Yerimiz.
Kalk hayatım, kalk hayatım. Bilmem mesela sana ev yoktu.
Ha? Selam bana yok yok ciddi va indi indi sen oturdu burada. İndi bir mamara gelse ben ne de imza attım.
E, mən oturam yeri var. Mən yeri oturam mən.
Ben işim nerede burada? Kalk hayatım kalk. Kalk. Kalk kalk.
Kalkmıram, vazgeç bana koy yerime gidi. Ben kalkmıram.
Kalk kalk karıyor karıyor kalk orada otur.
Ben kalkmıram, yok yok.
Kalk orada otur kalk.
Yok kalkmıram ben. Ben kalkmıram.
Bilem sana ne yoktu? Kalk bakalım kalk. Kalk.
E, o, o zaman, o zaman şeydi. O zaman bana biz bir dakika müsaade edesen. Ben biz bir işim var. Git otur orada bir dakika bas müsaade ele bana.
Bir dakika.
Bir dakika, bir dakika çok yok.
Yallah bir dakika bakalım ne desin.
E tamam. Sayın koltuğum. Hiç kahır yeme. <laughs> Bilmem gönlüm ister benim, hem de gönlüm ister seni. <laughs> Ben nasıl bırakıp seni gedim. Gönlüm ister seni koltuğum. <laughs> Koltuk, ben nasıl bırakıp seni koltuk. <laughs>
Bu nedir? Bu nedir koltuk sevdası? Yallah kardeşim hayatım. Fazla şey etme. Koltuğun derisini soyasam hepsi.
<laughs> Git oraya gitme. Git yüreğim çatlar. Git oraya. Oturma, oturma. Oturma. Ay anası, ay onu çılta vuracak bana. Oy, oy çılta vuracak bana. Oy, oy. Çılta vuracak bana. <laughs> Vallahi hiç sana yakışmıyor. İyiydi. Vallahi müdürlük bes bana yakışır. Bak güzelliğime, bak katıma, bak tipime. Yani hara vallahi iskemle içine batıp sen git.
Vallahi ben bana yakış.
Vay sana hoş geldin müdür. Avadın etti o bize.
Hoş bulduk.
Her sene yakışır bu koltuk. Necə belə baxıram. Heç kimseye yakışmır. Müdür zəhmət olmasa bugünkü programımız.
Hele ya Allah. Hele ha birinci günde oturmuşum. Koy biraz nefes al ağın, bak ağın ne var ne yok. <laughs>
Maşallah müdür bey, ne güzel uydurupsan asbabı. Vallahi bəs sənə yakışır.
Maşallah gülməyə bax, bəs özünə yakışır.
Maşallah.
Mən hiss edirəm bu hakikatları bundan əvvəl mənə deyib siz hiss edirəm. Bu dedikləri o mənə gəl mənə eşitmişəm bundan əvvəl.
Sən hələ buradasan?
Bunu mənə deməzdiniz siz.
Sən hələ buradasan, mən nəsə getdi o. Vallahi küçük koltukda gördüm səni və onu hiç küçük görürəm, səni görmürəm səni. Hə yenge müdiri görürəm. Koltuq bəs özünə yakışır.
Yazıqlar olsun ha vallahi. Vallahi yazıqlar olsun sizə.
Koltuğa kebap kadarımca.
Kimse aramadı seni. Haşim Beyler, telefon.
Alo. Başbakandan arıyor. Bağla. Bağla.
Alo.
Ustad.
Bəli, sayın müdür.
Ver.
Ha, mən Muhsin.
Ya ما هو ما sen telefonu oynayarsa.
Bağlavun, bağlavun. Efendim. Ha, mən, mən, mən Muhsin. Yenge müdür? Yenge müdür tuvalettedir.
Ver. Tuvalet ver bana. La bu sende ne bu aş?
Ve
Koltuk sevdası ver bana. Ver.
müdürüm, müdürüm bunun atamasını ertelavun.
Ver.
Vallahi la kurban şey.
Ver. Atımını yaz ya.
Yer yaz ya.
Yo, yo, yo kurban oğlum.
Yer. Yer.
İskamil istirem. Koltuk istirem.
Yer ne kamili?
Bam sen de kalk.
Getmirəm, getmirəm. Ben getmirəm, getmirəm.
Ya sağdan bak.
Yok oğlum beni. Koltuk,
Bay bay, bay bay.
koltuk, koltuk. Koltuk, koltuk.
Bay bay.
Koltuk yetti, koltuk.
Git git. İliştik.
Doğru diyorlar. Bir koltuk başkasına kalsaydı size dolaşmazdı. <laughs>